Mesela Sayın İmamoğlu özelinde konuşacak olursak, Sayın İmamoğlu şu anda soruşturma aşamasında süreci yürüyen, tutuklu yargılanan bir şüpheli. Ortada suçlu varmış gibi muamele yapılıyor. Büyük bir suç işlenmiş gibi bir muamele yapılıyor. Ancak baktığınız zaman hukuki olarak ortada henüz bir yargı kararı yok. Soruşturma aşamasında olan, yani delillerin araştırıldığı bir durum var. Ve burada tutuklu olmaması gereken, hukuken, insani olarak, siyasi olarak tutuklu olmaması gereken kişiler sırf konuşamasınlar, sırf muhalefet edemesinler, sırf iktidarı rahatsız etmesin ve konfor alanlarını bozmasınlar diye tutuklu yargılanıyorlar. Ve bu yargıyı oluşturan suç işlediler, para kuleleri yaptılar. Bak tekrar ediyorum, peşkeş çekilen arazilerin üstüne konulan kulelerin bir dairesini almaz o para kulesi dedikleri. Bir dairesi. Yani ülkede öyle bir rantsal oluşum ortaya konmuş ki dönüyorlar işte İBB üzerinden inanılmaz şunlar götürüldü, bunlar getirildi. Ben şunu söylemiyorum. Burada bir suç var, suç yok. Ben sadece şunu söylüyorum. Soruşturma aşamasında olan bir duruma bu şekilde bir yargı koyamazsınız. Dönüyoruz dolaşıyoruz, nereye geliyoruz? Bunun aksini siz söylediğinizde adil yürüyen yargılamayı etkileme suçuna teşebbüsten gözaltına alınabilirsiniz. Ama bunu iktidar tarafından birisi söylediğinde yorum yapmış oluyor. Bu siyasi bir yorumdur olmuş oluyor. Eğer karşı taraf, iktidar tarafı hakaret içerikli, hakaretamiz bir cümle kullandığında ne oluyor? Siyasi eleştiri oluyor. Ama siz gerçek bir bilgiyi ortaya koyup bunu eleştirdiğiniz zaman hakaret etmiş sayılıyorsunuz. Karaman Kongremizin iptali de aynı temele dayanıyor. Aynı temele dayanıyor. Neymiş efendim? Sayın Erdoğan'ın resmi varmış da önüne Türk bayrağı ve Atatürk resimleri konulmuş. Sen bunu nasıl önünü set edersin, kapatırsın diyerek kongrenin salonunun kapısına kilit vuruldu. Yani verilmek istenen mesaj şu: size bir özgürlük alanı belirledik. Burada oynayın, fazla sesinizi çıkarmayın. Bunu demeye çalışıyorlar. Müdür diyor ki kapıya kilit vurduk. Açmıyoruz diyor. Suç işliyor. Anayasal bir suç işliyor. Suç şu: bir siyasi partinin faaliyetini engelleme suçu. Bu bir suçtur. Bu suçu işliyor ve suçun suç olduğunu, bu fiilin suç olduğunu bile bile bunu işliyor, işlemeye devam ediyor. Neden? Çünkü artık kanun, yasa, anayasa, hukuk, adalet bazı kesim insanlarda yukarıdan gelen talimattan daha kıymetsiz bir halde. Yukarıdan gelen talimat daha kıymetli. Yani şu anda bu iktidar, çok üzülerek söylüyorum, bir karabasan gibi ülkeye çökmüş bir vaziyette.
Ve her istediğimi ben yapabilirim gibi bir düşüncesi var. Dolayısıyla hiç kimse bana bir şey söyleyemez. Ancak neden böyleleri bir sorgulamak lazım. Ve buradan yine umutlanmamız lazım. Neden böyleler? Çünkü toplumla bir mutabakat halinde değiller. Toplumsal mutabakatı artık sağlayamıyorlar. Toplumun desteğini, toplumsal meşruiyeti artık arkalarında hissetmiyorlar. Yarın bir seçim olsa bugünkü iktidar partisi %20'nin üzerinde oy alamayacağının farkında. Sayın Erdoğan seçim kazanma makinesi. Böyle bir propaganda yürür gider. Ancak ilk seçimi 2002. 2-3 tane partimizin, detaya girmeden söylüyorum, %10 barajının kıl payı altında kalmasıyla %34 ile Türkiye'nin tamamına hükmeden bir tek başına iktidar çıktı. 2007'ye geldik. 2007'de Demokrat Parti ve özür dilerim Doğru Yol Partisi ve Anavatan Partisi birleşip Erkan Mumcu ve Mehmet Ağar çok rahatlıkla barajı geçebileceklerken bir anda birleşmeme kararı alıyorlar ve ikisi de beşlerde kalıyor.
Evet, evet. Çok da iyi tanırım ikisini de. Ne oldu işte orada, değil mi?
Ne oldu orada? Ve yine 2007 seçimine giderken e-muhtıra diye bir gündem ortaya çıkıyor. Yine AK Parti tek başına iktidar oluyor. 2011'de seçime giriyor. Hemen öncesinde Ergenekon, Balyoz kumpaslarıyla yine AK Parti tek başına iktidar oluyor. 2015'te seçime giriyor. Tek başına iktidar olamıyor. Seçimi tekrarlatıyorlar. 7 Haziran'la 1 Kasım arasında Türkiye'de bir sürü bombalar patlıyor ve AK Parti yine tek başına iktidar oluyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Girdikleri bütün seçimlerde seçimin öncesinde toplumu kendilerine mecbur bırakan enteresan olaylar ve gelişmeler izlemiş olduk bugüne kadar. Şu anda bunu dahi elde edemeyeceklerinin farkındalar. Zorlama bir şekilde 20 yıl yürümüş bir iktidar mekanizması iktidarını kaybettiğini görünce ne yapayım? Baskılayayım, susturayım, korkutayım. Elimden ne geliyorsa onu yapayım. Mededi nereden umuyor? Milletten medet umamayınca İtalya'ya gidiyor. Meloni'den medet umuyor. Meloni teşekkür ediyor. Niye? Sığınmacılar Avrupa'ya gitmemiş.
Sıfır sığınmacı gitmiş bizden.
Sıfır sığınmacı. Niye? Hepsi Türkiye'de. Hepsi memnun halinden. Avrupa destekliyor doğal olarak. Diyor ki ya bu kişi orada iktidarda ve bizim sığınmacı deposu olmamızı engelliyor. Kendi sığınmacıları tutuyor. Bundan dolayı teşekkür ediyor. Nereden medet umuyorlar? Trump'tan medet umuyorlar. Daha yeni bu akşam ne oldu?
Evet, evet. Trump.
Trump Sayın Cumhurbaşkanı ile görüştüğünü söyledi ve çok dikkatimi çeken bir şey, diyor ki Suriye ve Gazze konusunda etraflıca ve çok şeyli, nedir onun adı,
Evet.
Evet, almıştım biraz önce.
Verimli, çok verimli görüşmeler gerçekleştirdik diyor.
Çok verimli.
Şimdi bakıyorum, Trump'ın Gazze planı ne? Trump'ın Gazze planı Gazze'yi bir tatil köyü yapmak. Oradaki 2 milyon insanı oradan tahliye edip 3-4 tane ülkeye göndermek.
Evet.
Bu çok açık bir plan.
Evet.
Trump'ın Suriye planı ne? Suriye'nin parçalara ayrılması ve orada bir YPG üzerinden terör devletinin kurulması. Trump'ın planları bunlar. Ve aynı Trump diyor ki biz Erdoğan'la diyor Gazze ve Suriye konusunda çok verimli görüşme gerçekleştirdik diyor. Yani Trump'ın verimli olarak nitelendirmesi bize şunu ifade ediyor olabilir mi? Trump'ın hayallerinin gerçekleşmesi noktasında bir mutabakata mı varıldı? Bakıyorsunuz, bakın İsrail'in Filistin, Gazze bombalamasının, katliamının en büyük karşısında duran baktığınız zaman sözde iktidar Türkiye'de. Kudüs davasını 50 yıldır savunan sözde iktidar. Ve ben hep şöyle anlatırım. Bu Kudüs'teki dava, Filistin'deki zulüm, Gazze'deki zulüm yeni değil ki. 50 seneden beri var ve bu insanlar, bu İsrail bu insanlara zulmediyor. Bu İsrail orada yayılmacı politikasına devam ediyor 50 yıldan beri ve biz sadece miting yapıyoruz. Türkiye'de yapılan şey sadece miting ve bu mitinglerin sonunda İsrail yine genişliyor. İsrail yine katliam yapıyor. Amerika geliyor yine İsrail'in önünü açıyor. Biz yine Amerika ile çok güzel hukuklar geliştiriyoruz. Bütün Amerikan başkanları İsrail konusunda bizim yönetimimizden her zaman memnun oluyor. Ama dönüp bakıyoruz İsrail konusunda bizim iktidarın çok kırmızı çizgileri varmış gibi bir hava veriliyor. Dolayısıyla tamamen gerçek dışı, gerçeği yansıtmayan bir siyaset modeli var. Ama artık toplumumuz bunu fark ediyor. Toplum fark etmeye başlayınca ne olmaya başlıyor? Artık diyorlar ki biz dövelim, biz korkutalım, biz baskılayalım. Aksi halde bu insanlar bize hiçbir zaman zaten oy vermeyecekler gibi bir durum ortaya çıkıyor.
O sert siyaset ortaya çıkıyor. <clears throat> Bu